Selamlar hepinize, şampiyonların çıkış hallerini değerlendirdiğimiz video serimizin ikinci bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. Hala emin olamadım video serisinin ismi ne olsun konusunda. Ama ilk videonun altındaki yorumlarda güzel fikirler vardı. Onlardan değerlendirilebilecek olanlar da var. En son Gwen'de kalmıştık. Bugün bu arada bir tık daha az şampiyon seçtim. 6 şampiyonla limitledim. Çünkü diğer video çok uzun olmuştu. Çok kopmuş, yani kopma ihtimali olabilecek bir noktaydı. O yüzden 6'da limitlemeye karar verdim. En son Gwen'de kalmıştık. <laughs> Gwen'le alakalı çok meme oldu. Kötü hatıraları olanlar oldu. Ama bakalım Gwen'in ilk çıkışında ne demişler Gwen'e.
Once little more than a handmade doll, Gwen was brought to life just as ruination rained death upon Runeterra. Armed with the misty memories and tools of her maker, Gwen fights with a flurry of snips and slashes.
No time to rest.
Think you can make the cut? Welcome to the Gwen Champion Spotlight.
Şu ana kadar hiçbir şey söylemediler şampiyonla alakalı aslında.
Gwen sows pain with her passive, A Thousand Cuts. Her attacks and certain abilities deal a percent
Tamam. Yeterli aslında. Bu kadarlık kısmı. Demişler ki Gwen aslında yaptığı işi, yani verdiği acıyı diyelim. Acıyı dikiyor diyor aslında da, yani o terzi makasıyla alakalı durumundan dolayı o. Pasifiyle yapıyor ve doğru. Aslında Gwen büyük oranda yaptığı işin büyük bir kısmını pasifiyle beraber yapıyor. Ki çıkışında da böyleydi aslında. Bu konuda çok değişen bir şey olmadı. Buradan da göstereyim bu arada size patch storiesinde merak edenler varsa yama tarihçesinde görebilirsiniz. Tabii Gwen'in çıktığı zamandan beri bayağı değişiklik aldı Gwen. İşte pasif statları değişti, Q'sunun hasarları değişti ki yakın tarihte de tekrardan bu tarz değişiklikler gördük. İşte en son 12-20'de olmuş mesela. Taban hasarını azaltmışlar Q'sunun. Genelde ama şu ana kadar nerf yedi. İşte ne yemiş başka? Canı nerflenmiş, iyileştirmesi nerflenmiş, ultisinin bekleme süresi nerflenmiş, nerflenmiş de nerflenmiş üst üste. Neden bu kadar nerf yemesi gerekti aslında? Oraya da bakmak lazım. Bir kere sayısal değerleri çok yüksekti. Yani o bir cepte yani. Şimdi bu olabilecek bir durum. Çoğu şampiyonda olabilecek bir durum. Sayısal değerlerin yüksekliği. Yani bunu hep örneğini veriyorum ama Kassadin'in Q'sunun hasarını %50 artsa kontrolden çıkabilecek bir durumda yani. Öyle bir şampiyon bile ki geçen videoda da galiba aynı örneği vermiştim. Fakat Gwen'i kırık yapan şey tabii ki sayısal değerlerin çok büyük etkisi vardı. Ama kırık yapan şey kesinlikle Kutlu Sistem. Yani milletin kabusuna giriyordur ya Gwen is immune. Çünkü Gwen is immune.
Hasar yemiyor. Kitle kontrol yemiyor. Hiçbir şey yemiyor. Sizin de o alanın içine girmeniz gerekiyor. O alanın içine girdiğiniz zaman da sizi biçiyor makasıyla. Çok büyük bir problem. Ve dengelenebilmesi için defalarca nerflenmesi gerekti. Bu kadar nerflenmesinin ana sebebi de W bu arada. Kutlu Sis yani. Kutlu Sis bu kadar aşırı kuvvetli OP bir mekaniğe sahip olmasaydı bu şampiyonun bu kadar nerflenmesine gerek kalmayacaktı. Ki şu anda hani nadir durumlarda oynanabiliyor. İşte karşımıza bir tank gelsin, onu outscale edelim falan filan diye nadiren o durumlarda bile sürekli oynamıyorsunuz. Nadiren oynayabilecek durumdasınız. Çok büyük bir dengeleme problemi yarattı. İşte yer yer ormana gitti falan, bir sürü de sorun çıkardı. Ama dengeleme problemlerini oluşturan şey Kutlu Sis'ti. Kutlu Sis yüzünden başarısız bir çıkıştır bu. Çünkü oyuna yeni eklenen bir mekanikti aslında. Gerçi yeni eklenen değildi. Şimdi Akali'nin Rework serisinde ondan bahsedeceğiz ama Akali'nin rework yediği zamanki W'suyla benzer bir şey oldu aslında. Belli bir bölgede hasar almaz olma durumu bozuk bir mekanik. Hatta son dönemde de Draktharr'la yaşıyorsunuz aynı problemi. İnadına da getirmeye devam ediyorlar. Ders de alınmıyor gördüğünüz üzere. Yani getirecekler başka şeylere de. Herkes de olunca herhalde eşitlenecek. Çok başarısız, yani aşırı başarısız bir release değildir. Çünkü fikir olarak yani işte yakın mesafeli, dövüşçü, genelde daha çok büyü hasarı veriyor. Gerçi orada da işte gerçek hasarı falan da acayip fazlaydı. Bunlar gene sayısal ayarlamalar. Ama yani şunu da eklemek lazım. Sayısal olarak da bu kadar dengesiz çıkmaması lazım hiçbir şampiyonu. Hiçbir şampiyonu. Hani güçlü çıkabilirsin, bir iki ayarlamayla çözülebilirsin ama Gwen çok ayarlama istedi. O yüzden başarısız release'lerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz Gwen'in. Sırada Viego var. Bakalım Viego'ya ne demişler çıkarken.
An ancient realm, Viego went mad upon the death of his wife. To bring her back, he'll stop at nothing, even if he destroys everything. Now a powerful wraith, Viego can possess the wills and skills of his adversaries. He's a cruel, skirmishing assassin, and no foe is safe from his merciless blade.
The dead will not rest until I am whole.
Genelde daha çok 1v1 üzerine odaklı bir suikastçı olduğu söyleniyor.
Witness the wrath of the Ruined King. Welcome to the Viego Champion Spotlight.
Diğer şampiyonların özelliklerini de kendi adına kullanabilecek 1v1 dövüş üzerine geliştirilmiş bir suikastçı olduğunu söylediler.
Viego's passive Sovereign Domain allows him to claim
Şimdi teorik olarak yani char'a assassin dediler değil mi? Skirmisher'dan ziyade assassin dendi bu şampiyona. Skirmishing assassin dendi yani. Sıfat, isim. Sonuçta bu şampiyon assassin. Yani bu bir suikastçı. Diğer suikastçıların hepsinden çok daha iyi 1v1 becerilerine sahipti Viego çıktığında. Hepsinden hem de. Çünkü Q'su yani mahvolmuş kralın kılıcı acayip bir düello silahı. Çok fazla can çalıyordu. Çok, çok fazla can çalıyordu. Minyonlardan falan da acayip çalıyordu. Zaten o yüzden şampiyonun ne çıktığı da belli değil bu arada. Ormancı mı, koridor şampiyonu mu belli değil. Zaten başlarda koridorda oynanıyordu. Herkese karşı sustainleyebildiği için. Hatta orta koridorda falan bile oynanıyordu. Fakat şampiyon kesinlikle ve kesinlikle bir suikastçı değil. Bunu söyleyebilirim size. Yani suikastçılıkla alakalı olan özelliği sadece ultisi. Öyle bir problem var. Reset alabildiği, bir yerin bir adamın üstüne atlayabildiği. Fakat o da League of Legends'da daha önce hiç olmayan bir yetenek getirdi. Bir özellik getirdi. Pasifiyle beraber. Bir şampiyonu Viego katlettiğinde veya asistini aldığında o şampiyonun ruhunu emebiliyor Viego. Tabi ruhunu emerken belli oranda canını dolduruyor falan, bir sürü durumlar var bunun içerisinde. Fakat ondan sonra o şampiyonun bedenine bürünüp onun eşyalarıyla beraber karşısına zarar vermeye başlıyor. Yani tamamen onu ele geçiriyor. Öldürdüğü hedefi. Şimdi bu League of Legends'da yok bunun benzeri. O yüzden de mekanik olarak çok OP bir mekanik. Hala çok OP bir mekanik bu arada. Viego geldiği günden beri. Fakat yetenek setinin kalanı sayısal ayarlamalardan sonra o kadar boş ki, ciddi anlamda boş bu arada yetenek setinin kalanı. Çünkü şimdi mahvolmuş kralın kılıcının, Q'nun yani asıl amacı neydi? Siz kılıcı saplıyorsunuz. Ondan sonraki bir sonraki otomatik saldırınızda böyle bir tane daha fazla vuruyorsunuz, hasar veriyorsunuz, can çalıyorsunuz falan. Şimdi bunlar sayısal olarak ayarlandığında W'su, E'si falan gerçekten zayıf yetenekler. Yeteneklerin mekaniği zayıf çünkü. Yani hiçbiri bir Camille E'si değil. Anlatabildim mi yani aradaki farkı? Veya hiçbiri bir Kutlu değil. Mekanik olarak zayıf yeteneklere sahip Viego. Fakat sayısı olarak çok üstteydi. Aynı Gwen gibi o da kırık düzeydeydi. O yüzden çok çok fazla seçiliyordu. Fakat pasif ciddi anlamda OP bir pasif. League of Legends'da olmalı mı olmamalı mı konusu. Buna benzer daha öncesinde bir tek Sylas vardı. Milletin ultisini çalıp onları kullanabiliyordu ama sadece ultisi. Bu tamamen eşyalarıyla vücudunu ele geçiriyor. Açıkçası bunun benzeri gelir mi? Bence başkasına gelmez. Çünkü o zaman Viego'nun bir anlamı kalmaz yani. Tamamen Viego'ya has bir özellik. Ama ya şampiyonun belli bir suikastçılık becerisi yok açıkçası. Skirmishing becerisi var mı? 1v1 becerisi var mı? Vardı. O da azaldı. Ama hala var. En azından o var. O kısmı var. Yani yarı doğru diyebilirim Viego'nun çıkışına. Yine sayısal dengesizlikten dolayı aşırı bozuk çıktı. O yüzden bu da başarısız bir release'di. Ama Gwen'den daha başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Veya Gwen'den daha az başarısız olduğunu söyleyebilirim. Sıradaki şampiyonumuz Rell. Çok çabuk sürede rework yemiş şampiyonlardan bir tanesi bu arada ne yazık ki. Ama neyse bir de ne demişler ona bir gelelim, ondan sonra devam edelim.
Meet Rell, the Iron Maiden. Raised in the secret Black Rose Academy, Rell was forced to test her powers of ferromancy against other children, siphoning their magic and growing stronger with every battle she won. Now, this heavily armored metalmancing support is fighting back against the powers that betrayed her. Get ready to pump some iron. This is the Rell Champion Spotlight.
Şimdi Rell milletin istatistiklerini çalacak bir şampiyon olarak çıkmıştı. Öyle anlatmışlardı. Onların özelliklerini çalabilecek bir destek şampiyonu olaraktı. Çıkışı da destek şampiyonu olaraktı. Milletin istatistiklerini de, yani o büyülerini sömürüyor dedi ya onların. Aynen onu da yapıyor. Milletin defansını falan çalıyordu şampiyon. Ve aslında çıkışı buradaki şampiyonlara karşı çok başarılıydı Rell'in. Bu listedeki şampiyonun birçoğuna kıyasla. Çünkü tam olarak anlattıkları şeyi yapıyordu Rell. Tam olarak hem de. Ve şampiyon çıktığında oynandı, tercih de edildi falan da. Sonra oyuncular şunu idrak ettiler. Ya ben bu şampiyonun yaptıklarını hiç kimseye bağlanmadan bir dost, şimdi dostuyla bağ kuruyordu önceden destek olduğu için. Kimseye bağlanmadan yapabiliyorum başka şampiyonlarla. Adamları kitle kontrolü uygulayabiliyorum. Kendim defansifim. Adamların içine gezip ölmeyebiliyorum. Bir sürü şey yani. Sonra uzaklaştı oyuncular Rell oynamakta. Doğal olarak, çünkü öbürleri daha garanti. Kimseye bağlanma gerekliliğin de yok. Ve şampiyon rework yedi. Bakın ne zaman çıkmış Rell? 2020. Ne zaman? Yani 2020 Aralık çıkışı. Yani 2021'in başında. Yani daha 3 sene bile olmamış şampiyon çıkalı. Rework yedi. Bakın şampiyon rework yedi. Burada başka rework yiyen şampiyon da var. Nerede o? Yuumi. 2019'da çıkıştı. Rell rework yedi arkadaşlar. Şimdi şampiyon çok nadir şampiyonlardandır bu arada. League of Legends'ta sayısal değerlere OP olarak çıkmayan ve onu başardı. Yani sayısal değerleri OP olarak çıkmamayı başarmak büyük bir özellik. Fakat çıkışında Rell tam olarak anlatıldığı gibi, tanımlanan gibi çıktı. Tek bir problemi vardı Rell'in bence. Class olarak burada da Vanguard olarak gösteriyor ya. Vanguard konseptine Şöyle anlatayım. Vanguard konsepti için yeterince dayanıklı değildi abi. Bu da yazmış zaten. Genelde ofansif tanklardır diyor da. Tanklar diyor yani. O kadar dayanıklı değildir Rell. Belki de en büyük problemi buydu. Ama ne olursa olsun çıkışı başarılı bir çıkıştı. Sonrası çok <laughs> başarısız olmuş olabilir. Belki sayısı olarak biraz daha güçlendirilse o çıkışla aynı halde rework yemeden devam edebilirdi. Ama rework yedi şampiyon. Ve şu anki haliyle daha çok ormancı oynanıyor. Yani o da ilginç bir durum. Orman temizliği evresinde gelen değişikliklerle beraber. İlginç bir release. Listedeki değişik farklı release'lerden bir tanesi. Ama bir sürü problem yaşadığı da aşikar. O yüzden başarılı olmasına rağmen yani çok az farkla geçti diyelim başarısızlık sınırını. Seraphine. Birçok üzerine hype yaratılan, işte onun adına yapay zeka ile Twitter hesabı falan filan bir şeyler bile açılmıştı. Bakalım ne demişler Seraphine hakkında.
Terra's first pop star, armed with the power of magical empathy. She hears people's souls in the form of songs, and with her Hextech-powered stage, she can sing directly to their deepest feelings. Her dream? To use music to reunite Piltover and Zaun. With the help of her teammates, Seraphine takes the stage as a melodic mid-lane mage with massive potential. Look out, this starry-eyed songstress is just warming up. Welcome to the Seraphine Champion Spot. This Hextech-powered stage.
Bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
She hears people's souls in the form of songs, and with her Hextech-powered stage, she can sing directly to their deepest feelings. Her dream? To use music to reunite Piltover and Zaun. With the help of her teammates, Seraphine takes the stage as a melodic mid-lane mage with massive potential. Look out.
Melodic mid lane büyücüsü. Değil mi? Şimdi Seraphine çıktı da birçok dalga geçtik, değil mi? Yani bizde zaten bunun aynısı vardı Sona diye. Niye böyle bir şey çıkardınız? Sona'yı reworkleyip böyle yapsaydınız falan diye. Gene aynısı, müzik çalıyor, önüne notaları kullanıyor falan filan. Çok da benzer bir yetenek setine sahip oldu. Özellikle ultisi aşırı benziyordu falan. Ve bir orta koridor büyücüsü olarak çıktı aslında Seraphine. Çok nadiren de olsa şu anda Azir eşleşmelerinde falan oynanıyor. Orta koridor büyücüsü olarak. Ama bunun dışında neredeyse hiç kullanılmıyor zaten Seraphine. Çünkü yetenek setinde güzel olan iki tane yeteneği var, değil mi? Bir tanesi W'su. Aslında yetenek seti teorik olarak kötü bir yetenek seti değil. Yani adamın üzerinde bir kitle kontrolü varsa başka bir kitle kontrolü cinsini uygulayabilen bir E'si var. Milletin üzerinden uzatılabilen daha uzun menzilli bir kitle kontrolü falan var. Yani teorik olarak çok kötü değil. İyi de support yetenek seti bunlar. Ki zaten şampiyon Enchanter. Sen bir Enchanter şampiyonu orta koridora göndermeye çalıştılar. Şimdi size buradaki riyakarlığı anlatacağım. Hazır mısınız? Bakın bak, mantıktaki riyakarlığa bakın. Seraphine'i bir Enchanter olarak orta koridora göndermeye çalışıyorsunuz. Sonra Karma denen şampiyon orta koridorda profesyonel oyuncular tarafından oynandığı için nerfleniyor koridor aşaması.
Böyle bir ikiyüzlülük olamaz abi. Resmen ırkçılık bu. Ciddi söylüyorum, ırkçılık. Karma'ya yapılmış ırkçılık abi bu. Oyunun içerisinde. Ayrımcılık yapılıyor bildiğiniz. Seraphine'in saçları pembe, daha çok anime kızına benziyor, daha çok kostüm sattırırız diye onu şey yapıyorlar. O oynansın. Yazıklar olsun ya. Bak gerçekten yazıklar olsun. Arkasındaki sebep nedir bilmiyorum. Ama oynayanlar, League of Legends'ı takip edenler, hatırlayanlar bile Karma defalarca nerf yedi orta koridorda oynandığı için. O zaman sen neden ahlaksız bir riyakarlıkla gidip orta koridora Enchanter çıkarıyorsun abi? Ha? Delikanlı gibi çıkın söyleyin, bu çarı niye çıkardınız? Hiçbir sebebi yok bu çarın çıkmasının. Hiçbir sebebi yoktu Karma'nın o şekilde nerflenmesinin de. Ve şampiyonun yetenek seti gördüğünüz üzere zaten destek yetenek seti. Biraz para verelim, alt koridorda kullanmaya çalışalım falan filan diye bir şeyler deneniyor. Olmuyor. Rework yiyecek yakında, bak görürsünüz. Rework yiyeceğine eminim ben bu şampiyonun. Atarlar bunu. Bunu satmaları lazım çünkü. Tipi başı tam anime çarı olduğu için satılacak çar. O yüzden rework yiyecek. Hazır olun bak bunun olacağına. Çok kötü release. Çok başarısız bir release. Dediği şey yapamıyor ki şampiyon. Dediği şeyi yapamıyor. Problem o. Orta koridor dediniz, bir iki tane insanlar oynamaya başladı falan filan. Beceremediler abi. Nasıl becersin? Orta koridoru bam gün millet kafasına atlayıp kesiyor onu. Neyse, orta koridorda Enchanter oynanmaması gerekiyormuş arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Samira. Geldik Samira'ya.
Meet Samira, the Desert Rose. As a young Shuriman, she made a name for herself among the war bands of Noxus by taking on the most dangerous missions with ease. She's a gunslinging, sword-swinging marksman with style above all else.
Name's Samira. Try not to slow me down.
Think you can keep up? Welcome to the Samira Champion Spotlight.
Neyse. Dediler ki hem silahı olan hem de kılıç, yani hem silahlı hem kılıçla oynanan bir şampiyon. Bakın bu şampiyonla alakalı da bir tane söylemem gereken bir şey var. Samira bu arada başarısız bir release değil. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Bence başarılı release'lerden bir tanesi. D. Abi bu konsepte uyan yani ve senin sinematiklerinde böyle tanıttığın bir tane daha şampiyon vardı. Hani böyle sinematiklerde öyle tanıtıyorsun ya şampiyonu. Elinde uzaktan da saldırabiliyor ama kombatın şeyiyle yakıncı da olabiliyor diye. Ama o şampiyona vermediler bu özellikleri. Kim o şampiyon? Draven.
Değil mi? Draven'ın bak bütün sinematiklerine dikkat edin. Draven yakından oynuyor oyunu. Sinematiklerinde, League of Legends videolarında gördüklerinizde. Oyunda tamamen uzaktan, tamamen mesafenizi koruyarak oynuyorsunuz. Draven aslında bunu yapabilecek bir şampiyon. Yapmak istemediler. Aynı Seraphine'i Sona'yı reworklememek için yeni char çıkardık demek için yaptıkları gibi. Ona rağmen başarılı bir release'di bu arada, biliyor musunuz Samira? Çünkü böyle bir şey lazımdı oyuna. Yani yeri gelince menzille, yani yeri gelince derken bazı durumlarda menzille ama combat'ın harareti arttıkça menzilsiz hale geçip daha etkili olabilecek bir şampiyon lazımdı oyuna. Tamam, başlarda özellikle pasifi biraz kırıktı. Çünkü bir kitle kontrol atınca onu kaldırıyordu falan ama ona ayarlama getirildi. Daha basit bir hale getirildi. Onunla kapını uzatabiliyorsun. Onun kaldırmasını uzatabiliyorsunuz ve çözüldü şampiyon. O yüzden başarılı bir release'dir Samira. Gerekli midir? <laughs> Gerekli değildi ama onu söyleyeyim yani. Draven'a ayar çekip şu moda getirilebilirdi. Ki daha iyi olurdu bu arada. Daha çok yakışırdı Draven'a. Çünkü biz zaten Draven'ı hep öyle gördük. Bize hep öyle gösterdiler çünkü Draven'ı. Çatışmanın, o dövüşün hararetiyle daha da gaza gelen bir şampiyondu Draven. Çünkü onu istiyordu şampiyon. Samira da tam olarak onu yapıyor aslında ama gene de başarılı bir release olduğunu söyleyebilirim. Bugünkü son şampiyonumuz Yone. Yasuo'nun kardeşi lazımdı tabii. Çünkü bir tane Yasuo yetmez League of Legends'a.
An assassin returned from the dead after Yone is an assassin returned from the dead after a duel gone wrong.
Dur dur dur.
His killer? Yone is an assassin returned from the dead after a duel gone.
Dur bir daha.
Yone is an assassin returned from the dead after a duel gone wrong.
Bir daha. Kafayı yersiniz ya.
His killer? None other than his little bro, Yasuo. Now Yone's back in the land of the living with an evil spirit mask attached to his face, which he uses to hunt down demons and expel them from their mortal hosts. So let's meet the man behind the mask. Welcome to the Yone Champion Spotlight.
Şimdi direkt Assassin'den de değil mi Yone'ye da? Direkt yani. Allah'tan bu şampiyona Assassin falan kasılmıyor. Kafayı yerdiniz ya. Ya iyi ki öyle bir şey yapılmıyor şu anda. O ultiden tek yediğinizi düşünmeniz. Yani şu görseldeki görüntü yeterli bence tilt olmanız için. Bakın arada iki duvar var. Adam iki duvar öteden geliyor.
Yasuo. Now Yone's back in the land of the living with an evil spirit mask attached to his face, which he uses to hunt down demons.
Hop tek atıyor. Bye bye. Allah'tan tek atmıyor işte şu anda. Videoda da tek atmıyor iki. Assassinlerin özelliği aslında Assassin dedikleri şampiyon Assassin değil. Fakat yetenek seti Assassin yetenek seti, yalan yok. Bir Assassin de olabilecek yetenek seti. Bir sürü mesafe kapatma, işte adama yaklaşma, küçük bir shield, çok küçük shield'ı. Belki ultisinin kitle kontrolü biraz fazla olabilir, o kadar. Fakat Yone aslında birçok insanın canını çok sıkmış bir şampiyon. Çünkü şampiyon Assassin'lerin zafiyetlerine sahip değil. Aynı Viego'daki gibi.
Char çok iyi bir birebirci. Bu nasıl bir assassin? Bak, şöyle söyleyeyim size. Rengar biliyorsunuz iki defa rework yedi. Reworklerinden sonra Rengar bazı durumlarda çok iyi duellocu oldu. Ve top lane'de oynandı. Ve cart diye nerflediler şampiyon top lane'deki halini. Hala bile oynayanlar vardır ama çok nadir görürsünüz artık. Çünkü çok iyi duellocu oldu şampiyon. Rengar bir assassin. Ama bakın dikkat edin. Rengar'ın bir sürü bu eşya dizilimleri oldu. Dövüşçü Rengar'lar oldu. Yarı AP Rengar'lar oldu. Tamamen W odaklı falan. Hepsi nerflendi. Çünkü bir suikastçının oyunda League of Legends'da bu kadar iyi duello yapamaması gerekiyor. Zaten Yone ile alakalı problem de buydu. Yone'ye assassin dediler. Char'ın assassin özellikleri çok yeteneklerinden bağımsız bir şekilde. Char'ın assassination, suikast becerileri zayıf, duello becerileri çok yüksek. Niye assassin dediniz ki o zaman yani? Hiç assassin demeseler, şunu deseler çok daha şey olurdu biliyor musunuz? Skirmishing Diver. Bir de duello yapabilen, birebir yapabilen dalıcı. Biraz duello becerisi verseniz Jarvan da böyle bir şampiyon mesela. O da dalıyor. O tabii çıkamıyor genelde. O Yone çıkabiliyor. Onun duello becerileri biraz daha kısıtlı. Ama olsun, onun da dalışı daha güçlü. Öyle düşünün yani. Ama Diver şampiyon aslında. Başarılı bir çıkış mıydı? Kesinlikle başarısız bir çıkıştı. Yine kontrolsüz sayısal değerler. Bak yine acayip sayısal değerler. Dur şunu da patch storiesini açalım da göstereyim size de. Yine tanıtılandan uzak bir şey. Şampiyon yapısı. Ne zamanlarda yemiş nerfleri. Bug fixler falan zaten çok bug'lıydı. İşte 12-10 zamanı bir buff yemiş. Biraz duellocu becerileri arttırılmış diyelim tekrardan. 12-10'da. Tabii ki Yone'yi bu kadar güçlü yapan, o duellolarda bu kadar güçlü yapan özelliklerinden bir tanesi aslında E'siydi. E'si çok önemliydi. Yani istatistiksel olarak bu arada yediği nerf'ü düşünsenize abi. Yani seviye başına aldığı AD artışını 3'ten 2'ye indirmişler. %33'lük bir nerf var. Yani yediği nerfler aslında ciddi nerfler Yone'nin. Biraz aslında bence şeyden oldu bu problem. Yazılmamış olanlar da varmış. Neyse. Yasuo'nun kardeşi ya. Biraz oyun stilini Yasuo'ya da benzetmek istediler bence. Hani kardeşler kardeş oldukları belli olsun diye. İşte kılıçlarla rüzgarı falan kullanıyorlardı. Bence biraz orada problem yaşadılar. Tema olarak oluşturulanla şampiyon olarak oluşturulmaya çalışılan şey farklı olunca orada bir çarpışma oluyor ve böyle bir problem çıktı ortaya. Gwen kadar problemli bir release miydi? Kesinlikle değildi bu arada. Onu ekleyeyim. Hatta bence Viego'dan da daha başarılıydı. Ama o da sınırı biraz aşağı düşenlerden, başarısız release'lerden bir tanesiydi Yone'de.
Onun ana problemi de dediğim gibi hani tema ve şampiyon birbirine biraz uyumsuz oldu. Çünkü tema düellocu teması aslında. Oradan oraya kayayım. Yani atletizmi olmasına rağmen atletizmin sebebi aslında mesela Yasuo'daki de aynı durum. O atletizm hasardan kaçabilmek içindi. Onu engellediler. Şampiyon Assassin değil zaten. Şimdi onu kabul etmek lazım. Assassin olmadığını. Orada bir yanlışlık yapılmış zaten. Sadece o başta öyle çıkardıkları için biraz oraya gitmeye çalıştılar ve ortalığı çok karıştırdı. Ama şu anda dengeli midir? Dengelidir. Ha şu anda mesela <laughs> yani şu anki alınan eşyalar en son gördüğümüz eşya diziliminde geçen yıl hatırlayanlar vardır. Mahvolmuş kralın kılıcı üzerine gün ateşi pelerini alınıyordu. <laughs> Şimdi de ya mahvolmuş kralın kılıcı üzerine denge örtüsü falan alınıyor. <laughs> Yani eşya dizilimi çok ağır dövüşçü eşya dizilimi. Zamanında İrelia'lar falan da böyle şeyler yapardı. Ama yani suikastçılıktan çok uzak bir şampiyon olduğunu söyleyebilirim. Az başarısızdır ama başarısız reislerden bir tanesidir diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bu seri uzun bir seri olacak. Daha çok şampiyonumuz var. Nereye kadar gideriz bilmiyorum geçmişte. Ama herhalde Bard'a kadar gideriz gibi geliyor. Ondan öncesine gider miyiz bilmiyorum ama Bard'a kadar gideriz gibi geliyor diyelim. Ve videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.